Programın bugün ikinci etkinliklerini düzenliyoruz.
Basına ve kamuoyuna her geçen gün tek tükür dünyanın özgürlüğümüzle daha tanımıyor. Ekonomimiz, coğrafyamız, siyasetimiz bozuluyor. Sermayenin, hegemonyanın efendileri kral miras sevdasında.
Sahne sizin.
İnsani olan her şeyi paraya kâra çevirmenin insanlıktan uzak tutkuları ile bizleri köleleştiriyor. Sermayenin görünmeyen eliyle zincirleniyoruz. Evlerimiz, yurdumuz, bedenimiz, geleceğimiz ipotek altında. İcada, kapitalist C E O'ları, şirketleri, bankaları, bostana girmiş danalar gibi umarsızca içimizde komplo kurarken kültürel ajanları, güler yüzlü iktidar kolaylaştırıcıları proje üzerine proje üretiyor. Sözümüzü çalıyor, direnişimizi kırıyor. Bu sömürge iktidar kendilerini medeni, dışında kalanları bedevi, barbar diye ayırıyor. Evet, biz halkız. İbni Haldun kitabında onların asabiyesiyiz. Hep buradayız. Duvarların hemen dışındayız. Bekliyoruz. İmzacılar, Artek, Bağımsız Sanatçılar, Bağımsız Üniversite Öğrencileri, Emek Gençliği, Gündoğdu Sanat ve Düşün Topluluğu, Güney Kültür Sanat ve Edebiyat Dergisi, Obur Mizah ve Karikatür Grubu, Halk Evleri, Kamusal Sanat Laboratuvarı, Kent Hareketleri, Öğrenci Kolektifleri ve Fotoğraf Sosyalist Demokrasi Partisi.
Gez gez, karşıya çık biraz.
Çünkü hava karardı, barbarlar gelmedi ve sınırlar boyundan dönen habercilere göre barbarlar diye kimseler yokmuş artık. Peki biz ne yapacağız şimdi barbarlar olmadan? Bir çeşit çözüm doğmalı sorunlarımıza.
Bu güzel şehir için ve eylemin odak noktası kamusal alanı.